El ver bakayım bunu.
<laughs> Nasıl alışmış sana.
Aferin oğlum. Aferin. Aferin.
Selamün aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada yeni yılını herkesin kutlarım. Sağlık ve mutluluk getirmesi dileğiyle herkese şimdiden nice mutlu yıllar arkadaşlar. Yardımcım oğlum Berkan da burada.
Merhabalar.
<laughs> Pilot bugün göstereceğim. Arkadaşlar pilot biliyorsunuz diğer sefer geldiğimde video yapmıştım. Devamını da yapacaktım aslında ama pilot efendi kaçtı gitti. Yani getirdiğim yer Erzincan'a, yani tam olduğum yere yaklaşık 80-90 kilometre. Tam emin değilim ama bayağı bir mesafe. Burada açılmış. Hatta birkaç gün açık kaldı burada. Ben gittikten sonra gitmemişti bir yere. Ama ondan sonra arkadaşım sağ olsun aradı. Pilot geldi. Burada dedi. Yani hepimiz şaşırdık. Onlar da şaşırdı. O kadar mesafeyi nasıl gidebildi? Ama pilot bunu başardı. Zoru başardı. Ben de burada olmadığım için tekrar gidip getiremedim. Şehir dışındaydım. Şimdi yeni geldim. Dün de gittim pilotu tekrar alıp getirdim. Yani o kadar mesafeyi nasıl başardı? Enteresan bir olay, bizi çok şaşırttı arkadaşlar. Devam. Pilot. Alışmışsan oğlum bak hemen unutmamış sen nasıl tanıdı?
Bak bak peşime geliyor.
<laughs> Şerefsiz pilot. İnşallah bunun da yavrularını alacağız. Sizlere güzel de bir haberim var. Birazdan zaten göstereceğim arkadaşlar. Elmas %99 gebe arkadaşlar. Yani daha önce söylediğim gibi avcıyla sadece bir gün yan yana kaldı. Ondan sonra kapalı bir yere koyuldu ama eşleşme olmuş. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi siz de görünce zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir yandan da iyi oldu. Şimdi Safir'i bekliyorum. Şimdi birazdan Safir'in yanına da geçeceğiz. Eğer o da yakın zamanda kızana gelir diye düşünüyorum. Tekrar kontrolünü yapacağım. Eğer öyle bir şey olursa pilotla da eşleyip avcı ve pilot yavrularını çaprazlama yapabiliriz. Öyle bir düşüncem var. Tabii tam karar vermedim ama şimdilik düşüncemiz öyle. Al oğlum sen istersen. Geç içeri doğru.
Gel bakayım pilot.
Elmasa da bakalım. Şunun kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem bir kangal örneği. Pilot. Yani bir arazide göremedik. Sürüye falan götüremedim zamanım olmadığı için ama yakın zamanda götüreceğim. Salı, boyu, orantısı her şeyle çok orantılı bir kangal arkadaşlar. Seninle oynamaya çalışıyor oğlum o.
Onun derdi başı oyun zaten. Derdi başı oyun.
Pilot. Hani bir şey. Hani. Hani. Pişt, pişt. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Ne?
Hadi oğlum geç bahçeye. Elmas'a da bir bakalım. Elmas'a şimdi bir yer yapmamız lazım oğlum. Çünkü şimdi göreceğiz arkadaşlar. Yani %99 gebe. Ona kapalı güzel yavruları bakabileceği bir yer yapacağız. Daha önce benim bu bahçede yavrularda sorun yaşamıştık. O yüzden şimdi benim diğer bahçeye götüreceğim. Orada bir yer yapacağız. Çünkü burada hastalık olma ihtimali çok yüksek. Elmas. Geç oğlum, onu bağla yerine. Bakın arkadaşlar. Bayağı bir karnı düşmüş. Karın yapmış. Yani ben kolay kolay yanılmam ama %99 gebe arkadaşlar. Aferin kızıma. Fıstık. Yani kaşla göz arasında avcıyla eşleşme olmuş. Çünkü bir gün kaldı sadece yanında. Ondan sonra kapalı yerdeydi sürekli. Ama bir eşleşme olmuş muhtemelen. Yaşlı kurt yine görevini yapmış. Kızım. Aferin kızıma. İnşallah böyle süper boz yavrular olur. Yani aslında avcıyla da öyle olacağını düşün. Bir defa dola oğlum, bir defa. Aç onu. Heh, orada biraz daralt oğlum. Heh, çok da daraltma. Geniş kalsın ki ağaçta dönebilsin. Hala sana el vermenin derdinde. <laughs>
Dur lan dur.
Yüzünü çizmesin, dikkat et. Heh, tamam.
Gel ver şimdi istediğin kadar gel.
Yani daha önce de avcının yavrularını aldık ama böyle boz olarak bir tek boz şuradan da elmas var, aynı ona benzeyen. Hatta elmasını hatırlarsınız, iki tane de kardeşi vardı. Biri hafif kara kırçıldı. Onlar da şu an çok iyi. Bir tanesi de Mehmet Şencan abi de boz olanı. Mehmet abiye de selam olsun. Diğer siyah olan da Sivas'ta sürüdü arkadaşlar. Yani umut ediyorum ki avcı gibi böyle boz yavrular elmasla alacağız. Değil mi kızım? Şöyle elmasa bir yaklaş oğlum. Oo, hala sen de oyun oynaman derdinde oğlum. <laughs> İşkayetçi seni. Ne? Peşine <laughs> geliyor, peşine.
Pilot.
Heh, o da elini atmaya başladı. <laughs> Allah, pilotu böyle canlı görmenizi çok isterim arkadaşlar. Gerçekten çok kalın, çok karakterli, çok duygusal bir hayvan. Aferin pilota. Bakın arkadaşlar, böyle daha çok belli oluyor.
Ne?
Tabi daha günleri çok var. Ama dediğim gibi %99 gebe. Sence oğlum?
Bence gebe ya.
<laughs> Değil mi? Meme uçlarını da bırakmış, karnını da bırakmış.
Bence gebe. Hı hı.
Elmas. Biliyorsunuz annesi de dayı soyu, kurtçu dayı. Onun kızı, boz kız.
Ne?
Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizce de gebe mi?
Aferin.
Hatta bakın şöyle daha iyi belli oluyor. Karnını bayağı bırakmış. Tabi günlerine bir bakmam lazım. Kaç günü var? Hesaplamam lazım.
Doğumu yakındır. Tabi tekrar gitmeden bunun yerini ayarlayacağım. Diğer bahçeye alacağız. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yani pilotun yavrularıyla avcının yavrularını çaprazlaması. Aferin oğlum. Şunun bakışlarına bakar mısınız arkadaşlar? Hanimiş. Çok korkutucu korkutucu bakıyor oğlum bu pilot var ya, çok tehlikeli. Şimdi ne? Bak bak ne? <laughs> El uzatıyor oradan bana lan. Pilot alıştın mı sen bana oğlum? El ver. El ver bakayım. Pilot el ver. El ver oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sen çabuk mu alıştın lan bana? He? Yani ama hala ipi boynuna attığın zaman hemen hırlamaya başlıyor arkadaşlar. Bak el ver. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin. <laughs> Lan bu pilot çok akıllı lan. Berkan.
He.
Değil mi?
Çok akıllı pilot.
Evet.
Aferin oğlum.
Evet.
Normalde pilotun yaşlarına geldim köpekler sıkılıyor, el vermeyi bırakıyor ama pilot bırakmamış.
Bırakmamış. Tek şeyi bağladığımız zaman bizi tersliyor. Şikayetçi. Hırlıyor ama saldırmıyor. Zaten kangal köpeği kolay kolay şey yapmaz arkadaşlar. Tehlike sezmediği sürece hırlayarak sadece bağlanmak istediğini belirtiyor. Ama kesinlikle saldırmıyor. Hatta dün gittiğim yerde sahibi de bağlamaya çalıştı. Elini boynuna attığı an, ipi gördüğü an hırladı. Ama tabii sahibi korkmadı. Hemen tuttu yine de bağladı. Sadece hırladı. Hiçbir şey yapmadı.
Ne oldu pilot? Hani öyle?
Film oğlum.
Hani öyle?
Ama sana daha çok alışmış oğlum. <laughs> Şimdi geçelim diğer bahçeye. He. Aferin. Safir'in de bir durumuna bakalım arkadaşlar.
Aferin oğlum.
<laughs> Hadi gidelim oğlum. Avcı oğlum. İyi oğlum, kilo almaya başlamış avcı.
Hı hı.
Tüyünü de düzeltmeye başlamış.
Sağlam bakıyor.
Bak tüyünü değişmeye başlamış. Tekrar. Ne? Ne lan? <laughs>
Tamam işte oğlum. Tamam.
Acıkmış mı oğlum?
Getiriyorum tamam.
<laughs> Muhtemelen acıkmış.
Acıkmış çünkü acıktım öyle yapıyor.
Bak. Acıktı mı avlıyor he?
Acıktım mı ağlıyor. Dur oğlum.
Aslan oğlum benim. Aslan karakter abi bir de. Bu ne ya? Bu ne ya? Bak, sana yapıyor, bana yapmıyor. Sana alışmış ya. Şimdi sen yediriyorsun ya.
He.
<laughs> Sürekli. Bak. He.
Babam avcının şuyunu çok seviyorum. Acıktığında farklı alıyor. Köpek açıldığında farklı alıyor. Her şeyini farklı olarak avlıyor.
Ses tonlarıyla belli ediyor değil mi?
Evet.
Avcı bir harika ya. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aferin, şunun döş yapısına bakar mısınız arkadaşlar? Yani o da bu yaşta olmasına rağmen 14 yaşını geçti. Yani ona rağmen maşallah çok dinç. Yaşlı kurdun tekrar yeni yavruları yolda arkadaşlar. <laughs>
Avcı.
<laughs> Acıkmış ki oğlum, o sana öyle yapıyor.
Nasılsın? Acıkmış, getireyim ben ona yemeğini.
Ne? Ne? Fermo? Ne oğlum ne? Ne oğlum ne? Ferman baboş. Safir de burada. Ne lan ne? <laughs> Safir kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin. Ne? Ne? Bayağı kilosunu da yapmış.
Aferin kızım.
Şu an bir kanama görünmüyor. Ama çok yakın arkadaşlar. Bunu tahmin edebiliyorum. Köpeğin kendini bakıma almasından, tüyünü değişmesinden, kilosundan belli. Yani kendini hazırlıyor. Çok yakın zamanda kızana gelecektir. Şunun kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Yani dişi bir kangala göre gerçekten çok yüksek, çok kalın bir dişi. Ya bazı köpekler gerçekten videoda kendini çok belli etmiyor. Ama canını görmeniz lazım. Hanimiş, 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 hanimiş. Tam bir kurt avcısı. Çok kurtçu bir köpek arkadaşlar. Felaket bir şey.
Gel buraya. Gel kızım.
Hanimiş, hanimiş. <laughs> Suyunu da tökmüş. Yaşlı bulutunuz da burada. Bulut! Bulut! Oğlum! Ne avcı ne? Acıktın mı oğlum? Sana bakıp avlıyor. O kesin aç oğlum. <laughs>
Tamam mı?
Hanimiş kızım, hanimiş kızım. Böyle kısa bir köpekleri sizlere göstermek istedim. Hem de dediğim gibi müjdeyi vermek istedim arkadaşlar. Elmas %99 gebe. İnşallah çok yakın zamanda avcı yavruları, özellikle boz yavrular olacağını düşünüyorum. Tabi biraz kara kırçıl çıkma şansı da var. Çünkü biliyorsunuz boz kızın diğer kardeşi kara kırçıldı. Hatta şu an sürüde. Ama inşallah güzel böyle erkek, kendimize damızlık ayıracağımız güzel bir boz erkek yavru alırız. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Burada olduğum sürece videoya devam edeceğim. Özellikle pilotu bir koyun sürüsüne götürmeye çalışacağım. Geçen sefer yapamamıştık. İnşallah bu sefer olur. Onu sürüde, arazide bir görürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.